Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pull a Sword oynuyoruz. Neye şu an güçlü başladığımı soruyorsanız videoya, ben videoyu çektim ama bu sefer de tam ekran almamış. Vallahi Allah Allah yani. Benim bu başıma gelenler başka kimsenin başına gelmedi yani. Evet, burası ilk dünya bu arada, onu söyleyeyim. Arkada petler var. Halloween petler. İki dakika bekleyin bir. Heh, bir şey oldu sandım. Neyse, devam edelim. Ya, bu arada burada şeyler var, gift hediyeleri. Yani gift, yani oyunda durduğunuz süreyle veriliyor işte. Sonra burada şu event var. Burada on beş power, yirmi beş power, elli power. Bunun power'ı bilinmiyor. Neyse. Oyundaki Halloween eventini gör. Yani şu hani bir tane blok güreşi oyunu vardı ya, çok popüler. Ondan sonra böyle oyunlar çok çıkmaya başladı. Bir de günlük ödüller de var bu arada. Neyse, Halloween eventini göstereyim size şöyle. Ben videodayken bir, bir sonraki dünyaya geçmiştim. Geçtim evet. Böyle güzel bir yer burada. Yani böyle tıklamalı. O tıklama yerine oraya kılıç savurma hareketi koysa bence daha mantıklı olurdu. Yani en azından görüntü olarak daha güzel gözükürdü. Benim fikrim o yani. Burada kılıçları çekiyorsunuz. Hani şu çekilmeyen kılıç diye bir şey var değil. Hiç kimse çekemiyor taştan. Öyle bir yer, bir yerde de vardı o. Ben bilmiyorum tam olarak ama öyle bir şey var. Efsane hikaye işte sanırım öyle yani. Tam olarak ben de bilmiyorum. Ondan esinlenme bir oyun. Yani burada şöyle şöyle bakalım, bu Magma Sword. Benim petler Halloween pet olduğu için çok güçlü. Şurada arkama iz aldım. Petlere bakalım. Bakın bu yetmiş beş. Bu seksen. Şu da aynı Halloween cat, yine aynı. Yani Halloween eventine götüreyim sizi şimdi. O sırada bir sürü kasmış oluyoruz zaten. Şimdi burası Halloween event. Burası store. Sadece buradan almıyorsunuz. Şurada egg'ler de var ama burada işte bir tane Halloween Dragon var. Evil Candy Corn Pet var. Şurada da güçleri yazıyor. Burada iki bin gücünde Pumpkin Dominus Pet var. Burada iki kat Shiny çıkma ihtimalini arttıran bir Game Pass var. O P yazıyor bakın yanında da. Bu da Kodochi Dominos Pet on bin power. Ben bu oyunu nereden buldum diye soruyorsanız da oyunu ben mobilde oynuyordum o. Ama bilgisayarda keşfettim. Farklı bir oyun çekeyim diye keşfetme keşfederken bu oyunu buldum. Bu arada benim normal hesabımda şu Hunter Sword var. Sword var. Onu yenmek için şurada beyin var. Yani biraz değişik bir mantık ama. Beyin işte öldürdükçe bunlardan ya on ya da beş düşüyor.
İşte o sword normal swordlardan daha güçlü. Şunlardan filan daha güçlü yani. Bunlar da tıklama bonus, tıklama gücü mü ne veriyor işte. Onlardan iki kat daha güçlü. üç nokta nokta on beş miydi, on muydu? Tam olarak hatırlamıyorum. Şimdi bu arada yine yumurta açacağım. Golden ve Shiny yapabiliyorsunuz. üç tane normal peti birleştirip Golden. <coughs> Ee, üç tane Golden'ı birleştirip normal şey yapıyorsunuz, Golden. Buradan bayağı açabiliyoruz, şu yumurtadan açalım. Yani niye açmayalım ki? Bu arada Common'ı şimdi yapabileceğim. Craft Gold. Bakın ne kadar güçlendi. Şimdi burada craft diye bölüm var. Buradan da öldürdükçe işte canavarlara şey düşüyor. Hmm, parça. Onları tamamlarsanız da oradan alabiliyorsunuz pet. Yine Common Halloween Cat geldi. Rare gelsin, bir tane de gold yapalım ya onu. Gold olsun. Common yine geldi. Aa, burada Avuta Devlete de varmış. Hadi ama ya Rare. Common. İnadına mı yapıyor bu oyun bana bu? Bunu. Rare çıkana kadar buradayım he. Şükür ya. Şunları da craftlayalım. Heh, böyle takalım. Çok güzel. Bu yüz yirmi oldu. Şimdi bunlardan altı tane daha çıkarırsam shiny yapacağım. Yok. üç tane daha çıkarsam evet. Bir tane, iki tane gold'umuz var. Ben yapacağım onu yine. Common zaten kolay çıkıyor diyecektim. Halloween Magic Cat çıktı. Neyse yani onları yapıp çıkartıp geleyim. Evet arkadaşlar, bayağı bir şeyi golden yaptım. Bunu da golden yaptım. Shiny yapabiliyoruz üç tane. Bakın shiny de böyle gözüküyormuş. Bir de şu Gold Halloween Magic Dog'dan üç tane altın yaptık. Bunu da shiny yapıyoruz. Şu Gold Halloween Demon'u da böyle yaptım. Şimdi bunların güçleri neler? yüz altmış, yüz elli. Tamam. Bayağı da güç kasmışız. Bir sonraki kılıcı alabiliriz. Çok rahat alırız artık. Hadi alalım. Çok rahat alacağız zaten. Alıyoruz. Çok güzel. Magma Sword'umuz da oldu. Magma Sword'un güçlerini, gücüne bakalım. Çok da vermiyor fazla yani. Şurada hediyelerimiz var.
Şöyle alalım. Şunu almıyorum gereksiz olduğu için. Ha, burada da şurada da bunlardan var kırk beş dakika durursanız ama üç tane bundan veriyor ya. Bunların güçleri ne diye sorarsanız elli. Ben çünkü almıştım yine mobil hesapta. Yani merak ederseniz Halloween Pet alın da kırk beş dakikada bir tane yedi binlik kasarsınız. yedi binliklerden en düşüğünün gücü bin yüz müydü neydi? Evet öyle. Biraz da havadan bakalım. Heh, öyle. Güzel. Bakın burada bayağı güç kasıyoruz biz. Heh. Rebirth de yapabiliriz. Rebirth şu an çok kolay yaparız. Ya yapalım mı ya? Hadi yapalım Rebirth. Bayağı yapacağım. Oo. Kaç Rebirth'imiz oldu? sekiz Rebirth. Ve bu arada Rebirth de gücünüzü arttırıyor. Hepsi ve siz de bu sırada videoya like atıp kanala abone, abone olmazsanız olursanız sevinirim. üç yüz abone son otuz bir abone, bunu her videoda söylüyorum artık. Şurada da bunlardan varmış üç yüz yedi bin power'lık. üç. Bundan açmayın da şu çok iyi. Ama daha pahalı. Burada bayağı bir şey var. Ne diyelim biz buna? Şey, Game Pass bunlar. Şu ne ya? Bu ne? Ha, bunlar da özel petler. Uf. Şu bir filmdeki Kara Panter'e benzemiyor mu? O Kara Panter mi? Onun adını da unuttum. Sanırım öyleydi ama. Shiny petlerimiz de oldu ilk bölümden. Bir tane de epic var. Yani çok iyi. <clears throat> Burada World Boss var. Evil Prince diye bir şey. Anime ne yapmışlar onda. Buradaki bütün kliklere sahibiz. Rebirth yaptık, bir de daha hızlı kasacağız şimdi. Burada da yumurtalar var da bunları açmaya değmez. sekiz tane Rebirth yaptık, bir de Limited U G C diyor. Bunlar tam olarak ne onu bilmiyorum. Bunları oyunda mı takabiliyoruz yoksa normal avatarımıza da takabiliyor muyuz? Şurada da şunlar var. Bunların güçleri bayağı dandik. Bayağı. Bayağı. Kanka ben arkadaşlık isteklerini kabul etmiyorum bu arada. <coughs> Bunları açtığınıza değmez, oyunda durduğunuza değmez bu arada. Ha şunlar için bile duysa, dursanız daha güçlüler. Allah Allah. De şey almıştık bunu değil mi? En son heh şunu da söyleyeyim. Bakın bu Boroli'yi gerçek ismini bilmiyorum ama şu Tanjiro bunun ismi aslında ama lisans olmadığı için sanırım Ranjiro yazmışlar. Bu da Roro değil Zoro. Nereden bili biliyorum diye soracak olursanız arkadaşım sayesinde biliyorum. Bu One Piece karakteri, bu Demon Slayer karakteri. Bunu bilmiyorum.
Evet. Bayağı güçleniyoruz. Kasmaya devam. Şu ne kılıcıydı bunun adı? Bir dakika. Magma sword. Şimdi buradan şunu da alalım. Boşa gitmesin. Evet, birazdan da videomuz bitecek. Burada kod yerleri de var. Bu sanırım grup bu. YouTube codes bu. Şu ne kodu? Bu da join. Evet, biraz da şimdi videomuz bitecek. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.